Günlük yaşamda birçok olay zamana bağlı olarak kaydedilir. Bir işletmenin yıllara göre üretim miktarları, bir mağazada belirli bir ürünün aylık satış miktarı, bir lokantanın günlük satın aldığı ekmek miktarı kayıtları birer zaman serisi oluşturur. Zaman serileri, gözlem değerlerinin elde edilmesinde benimsenen yaklaşıma göre isimlendirilir. Örneğin, bir işletmenin yıllara göre üretim miktarları yıllık zaman serisi, bir mağazada belirli bir ürünün aylık satış miktarı aylık zaman serisi, benzer şekilde bir lokantanın günlük satın aldığı ekmek miktarı günlük zaman serisi olarak isimlendirilir. Yani bir olayın zaman değişkenine göre aldığı değerlerin alt alta sıralanmasıyla elde edilen veri setine zaman serisi denir. Her bir değişkenin zaman içindeki oluşum sürecinin matematiksel modelinin belirlenmesine de zaman serisi analizi denir. Bu program, zaman serisi grafiği, trend, mevsimlik dalgalanmalar, konjüktürel dalgalanmalar ve düzensiz dalgalanmalar anahtar kavramlarıyla ele alınacak. Bu programı izledikten sonra zaman serisi grafiği nasıl çizilir? Trend nedir? Mevsimlik dalgalanmalar, konjüktürel dalgalanmalar, düzensiz dalgalanmalar nelerdir sorularına yanıt bulabileceksiniz.
Zaman serileri genellikle eşit zaman aralıklarında toplanan gözlem değerlerinden oluşur. Burada bir filmin birbirini izleyen karelerine benzeyen eşit aralıklı gözlem değerleri zamanın bir fonksiyonu olarak düşünülür. Gözlem değerlerinin zamana bağlı olarak uğradığı değişim zaman serisi grafiği kullanılarak gösterilir. Bir zaman serisinin grafiği çizilirken gözlem değerleri Y I ordinat ekseninde, zaman da daima absis ekseninde gösterilir. Örneğin bu tabloda yıllara bağlı olarak un tüketim miktarı verilmiştir ve bu değerler kullanılarak zaman serisi grafiği oluşturulmuştur. Ekonomik, sosyolojik, demografik konularda zaman serileri vardır. Zaman serileri içinde en önemlileri ekonomik olaylarla ilgili olanlardır. Üretim, tüketim, alım, satım, ithalat, ihracat ve benzeri seriler analiz edilen zaman serileridir. Zaman serisinin grafiği çizildiğinde gözlem değerlerinin bir takım dalgalanmalar gösterdiği fark edilir. Söz konusu bu dalgalanmalar ele alınan olayı etkileyen çeşitli faktörlerin sonuçlarıdır. Faktörlerden biri gözlem değerlerinin artması yönünde etki yaparken bir diğeri azalma yönünde etki yapabilir. Zaman serilerinin değerlerinde görülen bu dalgalanmaların dört faktörün etkisinden kaynaklandığı varsayılır.
Bu dört faktör trend, mevsimlik dalgalanmalar, konjonktürel dalgalanmalar ve düzensiz dalgalanmalardır. Bir araştırmacı ele aldığı zaman serisini analiz etmek istediğinde bu faktörlerden her birinin hangi yönde ve şiddette etkin olduğunu araştırmak isteyebilir. Zaman serisinin gerçek gözlem değerleriyle az önce saydığım faktörler arasındaki matematiksel ilişki toplamsal ilişki şeklinde kurulabilir. Ayrıca bu ilişki çarpımsal ilişki şeklinde de kurulabilir. Bu ilişkide zaman serisinin gözlem değerlerinin seriyi etkileyen faktörlerin çarpımından oluştuğu varsayılır. Burada Y I zaman serisinin I dönemindeki gerçek gözlem değerini, T I trendin I dönemindeki etkisini, K I konjonktürün I dönemindeki etkisini, M I mevsimin I dönemindeki etkisini, D I düzensiz dalgalanmaların I dönemindeki etkisini simgeler. Eğer gözlem değerleri aylık verilerden oluşuyorsa Y I, T I, K I, M I ve D i'nin çarpımına eşittir. Ancak gözlem değerleri yıllık verilerden oluşuyorsa mevsimlik dalgalanmaların etkisini taşımayacağından çarpımsal ilişki Y I, T I, K I ve D i'nin çarpımı şekline dönüşür. Şimdi sırasıyla T I, K I, M I ve D I faktörlerini kısaca açıklayalım. Zaman serilerinde dalgalanmalara neden olan faktörler bu serilere belirli bir yön verir. Bir zaman serisinin uzun bir dönemde belli bir yöne doğru gösterdiği eğilime trend veya ana eğim adı verilir. Trend zamana bağlı değişken üzerinde genel eğilime neden olan uzun dönemli etkileri açıklar. Bu etkiler genel olarak nüfus artışları, sermaye birikimindeki artışlar, enerji kaynaklarının genişlemesi, teknik ve teknolojik gelişmeler, tüketici zevk ve alışkanlıklardaki değişmeler ve fiyat değişmelerindeki etkiler olabilir. Trend, bağlı olduğu faktörlere göre artan veya azalan bir yönde olabilir. Bu artış ve azalışa etki eden faktörlerin şiddetine göre ilerleyiş bazen hızlı, bazen yavaş olabilir. Dolayısıyla trend doğrusal olabileceği gibi eğrisel de olabilir. Bunlar uygulamada en sık karşılaşılan trend türleridir. Ayrıca zaman içinde artış veya azalış göstermeyip aşağı yukarı aynı düzeyde kalan zaman serilerinin trendi yoktur. Zaman serisini etkileyen diğer bir faktör konjonktürel dalgalanmalardır. Zaman serisinin trend doğrusu veya eğrisi etrafındaki uzun dönem dalgalanmalarına konjonktürel dalgalanmalar denir. İş dünyasında yatırım artışlarının üretim artışlarına, üretim artışlarının gelir artışlarına yol açmasıyla ekonomik durumda bir süreliğine bir gelişme görülür. Bu gelişme genel ekonomide olabileceği gibi bir sektörde de mesela inşaat sektörü gibi görülebilir.
Gelişmenin maksimum aşamasında bir kriz ortaya çıkar. Sonra bir düşüş başlar. İzleyen aşamada işler belli bir düzeyde bir süre hareketsiz kalır. Daha sonra işlerde yeniden bir canlanma görülmeye başlar. Bu aşamalar üç ile on beş yıl arasında bir tekrarlanır gider. Konjonktürel dalgalanmalar periyodik değil ancak döngüsel dalgalanmalardır. Bu dalgalanmalar ekonomi ve işletme ile ilgili değişkenler üzerinde aynı şiddette olmasa da aynı yönde etki ederler. Konjonktürün artma yönündeki etkisi trendin artış eğilimini hızlandırır. Buna karşın konjonktürün azalma yönündeki etkisi trendin artış hızını yavaşlatır, hatta tamamen ortadan kaldırabilir. Zaman serisini etkileyen diğer bir faktör mevsimlik dalgalanmalardır. Bir zaman serisinde bir yıllık aralarla düzenli bir şekilde tekrarlanan dalgalanmalara mevsimlik dalgalanmalar adı verilir. Mevsimlik dalgalanmalarda birbirini izleyen iki maksimum veya minimum nokta arasındaki zaman farkına dalga uzunluğu adı verilir. Zaman serilerinde mevsimsel dalgalanmaların dalga uzunluğu hep aynı ve on iki aydır. Mevsimlik dalgalanmalar dalga uzunluklarının birbirine eşit olması nedeniyle periyodik, tekrar tekrar meydana gelmesi nedeniyle de döngüsel özelliğe sahiptir. Mevsimlik dalgalanmaların maksimum ve minimum noktaları arasındaki yükseklik farkına da dalga şiddeti adı verilir. Mevsimlik dalgalanmalar genellikle doğal ve sosyoekonomik nedenlerden ortaya çıkar. Bir malın üretim, satış, tüketim ve fiyatında hava koşulları ve alışkanlıklar nedeniyle mevsimlik değişmeler meydana gelebilir. Örneğin ülkemizde süt üretimi yaz aylarında artarken kış aylarında azalır. Doğalgaz üretimi ise kış aylarında artarken yaz aylarında azalır. Yani bazı malların tüketimi yaz aylarında en düşük, kış aylarında en yüksek düzeye ulaşır. Kuşkusuz bu durumun tersi de mümkündür. Hemen ekleyelim ki ekonomik faaliyetler mevsimlik dalgalanmalardan özel bir şekilde ve farklı derecede etkilenir. Düzensiz dalgalanmalar, beklenmedik olayların zaman serileri üzerindeki etkisiyle meydana gelen dalgalanmalardır. Düzensiz dalgalanmalara ne zaman ve ne şekilde ortaya çıkacağı bilinmeyen su baskını, deprem, don gibi doğal afetlerle grev, seçimler, savaşlar gibi beklenmeyen olaylar neden olabilir. Varsayımsal bir ekonomik zaman serisi üzerinde etkin olan bütün faktörler bir arada bir zaman serisi grafiğinde gösterilebilir.
İstatistiksel bir olayda gözlem değerinin zaman değişkeninin konumlarına göre aldığı değerlerin sıralanmasıyla elde edilen verilere zaman serisi denir. Zaman serilerinde zaman birimi yıl olabileceği gibi ay, hafta, gün, hatta saat bile olabilir. Bir zaman serisi iki sütundan oluşur.
Sütunların birinde zaman değişkeni, diğerinde ise zamana bağlı olarak değişen gözlem değerleri yer alır. Gözlem değerlerinin zamana bağlı olarak gösterdiği değişim, zaman serisi grafiği kullanılarak gösterilir. Bir zaman serisinin grafiği çizilirken, gözlem değerleri ordinat ekseninde, zaman da daima absis ekseninde gösterilir. Zaman serisi analizinde gözlem değerlerinde meydana gelen dalgalanmaların dört faktörün etkisinden kaynaklandığı varsayılır. Bu faktörler trend, mevsimlik dalgalanmalar, konjonktürel dalgalanmalar ve düzensiz dalgalanmalar olarak sayılabilir. Bu programda zaman serisi grafiği nasıl çizilir? Trend nedir? Mevsimlik dalgalanmalar, konjonktürel dalgalanmalar, düzensiz dalgalanmalar nelerdir sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi İstatistik iki ders kitabının altıncı ünitesinde yer almaktadır.